İstanbul'un su hikayesi. Su, insanlar için temel bir ihtiyaçtır. Ama bazıları için ihtiyacın ötesinde bir kültür, bir medeniyettir. Örneğin Osmanlı döneminin insanları için su, üzerine şiirler yazılan, peşinden yollara düşülen bir nimettir. Osmanlı için suyun önemi, her biri bir sanat eseri sayılan sayısız çeşmelerde ortaya çıkar. Osmanlı'da en iyi suya ulaşma tutkusu, şehirler içindeki çeşmelerle de sınırlı kalmaz. Şehrin dışında, doğanın içinden kaynayan suların peşine düşer su tutkunları. Bugün Osmanlı arşivlerindeki belgelere dayanarak İstanbul çevresinde birçok ünlü su kaynağının var olduğunu biliyoruz. Şehri çevreleyen köylerdeki bu su kaynakları İstanbul su kültürünün ayrılmaz bir parçasıydı. İçmeye mahsus bu tür sular, su içme zevkine sahip kimselerin özel takibinde olur, her suyun meraklısı ondan başkasını ağzına sürmezdi. Osmanlı döneminin iyi bilinen ve çok sevilen su kaynakları arasında bir tanesi özellikle ön plana çıkar. Tarihi 14. yüzyıla uzanan Beykoz ormanları içindeki Dereseki köyü. Dereseki köyünün suyu o kadar lezzetli ve güzeldir ki zamanla şöhreti tüm İstanbul'a yayılır. Öyle ki 1700'lerin ortalarından itibaren Osmanlı Sarayı'nda Dereseki köyünün suyu tercih edilmeye başlanır. Padişahların ve sarayın içtiği bu su, 2. Abdülhamit döneminde güvenlik amacıyla askerler tarafından korunmaktadır. O yıllarda, yani 1800'lerin sonlarında Beykoz'a önemli bir isim taşınır. Ahmet Mithat Efendi. Ahmet Mithat Efendi, Tanzimat döneminin ünlü bir yazarı, gazetecisi ve yayıncısıdır. Türk Edebiyatı'nın gerçek anlamda ilk popüler yazarı olarak kabul edilir. Ahmet Mithat Efendi, Beykoz'da bir yalı, bir de çiftlik satın almıştı. İşte bu çiftlik, Dereseki köyünde Müezzinoğlu ormanlarından çıkan o efsane suların kaynağının bulunduğu yerdeydi. Aynı zamanda ileri görüşlü bir girişimci olan Ahmet Mithat Efendi, bu suyu şişeledi ve ismini verdi: Sırmakkeş. İstanbul'un su hikayesi. Su, insanlar için temel bir ihtiyaçtır. Ama bazıları için ihtiyacın ötesinde bir kültür, bir medeniyettir. Örneğin Osmanlı döneminin insanları için su, üzerine şiirler yazılan, peşinden yollara düşülen bir nimettir.
Osmanlı için suyun önemi her biri bir sanat eseri sayılan sayısız çeşmelerde ortaya çıkar. Osmanlı'da en iyi suya ulaşma tutkusu şehirler içindeki çeşmelerle de sınırlı kalmaz. Şehrin dışında doğanın içinden kaynayan suların peşine düşer su tutkunları. Bugün Osmanlı arşivlerindeki belgelere dayanarak İstanbul çevresinde birçok ünlü su kaynağının var olduğunu biliyoruz. Şehri çevreleyen köylerdeki bu su kaynakları İstanbul su kültürünün ayrılmaz bir parçasıydı. İçmeye mahsus bu tür sular, su içme zevkine sahip kimselerin özel takibinde olur, her suyun meraklısı ondan başkasını ağzına sürmezdi. Osmanlı döneminin iyi bilinen ve çok sevilen su kaynakları arasında bir tanesi özellikle ön plana çıkar. Tarihi 14. yüzyıla uzanan Beykoz ormanları içindeki Dereseki köyü. Dereseki köyünün suyu o kadar lezzetli ve güzeldir ki zamanla şöhreti tüm İstanbul'a yayılır. Öyle ki 1700'lerin ortalarından itibaren Osmanlı Sarayı'nda Dereseki köyünün suyu tercih edilmeye başlanır. Padişahların ve sarayın içtiği bu su, 2. Abdülhamit döneminde güvenlik amacıyla askerler tarafından korunmaktadır. O yıllarda, yani 1800'lerin sonlarında Beykoz'a önemli bir isim taşınır. Ahmet Mithat Efendi. Ahmet Mithat Efendi, Tanzimat döneminin ünlü bir yazarı, gazetecisi ve yayıncısıdır. Türk Edebiyatı'nın gerçek anlamda ilk popüler yazarı olarak kabul edilir. Ahmet Mithat Efendi, Beykoz'da bir yalı, bir de çiftlik satın almıştı. İşte bu çiftlik, Dereseki köyünde Müezzinoğlu ormanlarından çıkan o efsane suların kaynağının bulunduğu yerdeydi. Aynı zamanda ileri görüşlü bir girişimci olan Ahmet Mithat Efendi, bu suyu şişeledi ve ismini verdi: Sırmakeş.